Orucunu tutarsan şirinleri görebilirsin. Tövbe.
<laughs> Allah sana laf diye konuştu.
Allah sağ kafa doğru söyleyeyim.
Laf diye konuşun arada.
Kırmızı kutu kutu kutu.
Kimler görebilmişim lafa böyle. Deriz sen. Deriz.
Rafık dur hele. Ben kırmızı kutu kutu kutuyu nerede gördüm ya?
Burada mermi vardı, aldım hepsini.
Görgüsüz. Niye söyleyin o zaman? Bari söyleme de bilmeyek. Gerçi o ben o ga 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 ne?
Ne diyorsun oğlum sen ya?
Sen ne diyorsun oğlum? <laughs>
Benim
Şimdi bir gene shift'e basmış. Gel şunları vurak içen.
Harada var.
Bilmiyorum.
Önümde var büyük ihtimal. Allah'ım şöyle susturuculu bulsam.
Nerede?
Ben kutuya sıkım.
Burada kimse yok ki.
Burada var. Aşağı in. Yatımın başında. Bak hile gelmesin ya.
Bu aralar çoğaldı ya, acaba niye?
Ne ben Ramazan'ı diyeyim acaba?
<laughs> Ne alaka oğlum ya?
<laughs> Ne oğlum sana ne başka bir şey yani. İnsana film çeker.
Ne diyorsun ne? Senin acil kulaklık alman lazım. Ben istediğim gibi bağırıp çağıramıyorum.
Niye oğlum? Ben misin bağırıcını? Ne oldu? Bağıramıyor musun?
<laughs> Sırf bu yüzden olmaz. Oğlum yok, seninle ne alakası var?
Siz sen bilmek sanki.
<laughs> Sen azarlayayım hep. <laughs> Güzel günü.
Ölümden next. Seni daha yeni.
Ölümden next. Esemenin.
Senin zamını birer
Ey neymiş? Ben uzaklara gideyim.
Şimdi çok.
Ala kırmızı kutu kutu kutu. Gideceksin. İkinci silahın var mı? Gel al. Atıyorum aşağı. Attım. Önüne düşecek. Ta.
Sen ne aldın?
Onu elindekini ben alacağım.
Bir tane susturucu aldı. Susturucu sus. Susturucu.
Aa. Gideceğim dur. Buradan her yeri görebiliyorum. Ses etme.
Allah kapışıyorlar şurada. Ay cana. Deli. Vurayım mı? Malıydım.
Vurayım mı diye vurdum. Söylemeden vurayım.
Malıydım. Paralar orada duruyor.
Gireyim de alayım paralarını.
Bak tam şurada.
Gördüm.
Git, hiç kimse yok.
Belki var.
Yok yok, görüyorum ben burada.
Ben bir
Sen onu al.
Diğer
Al geri git hemen. Ay can ha şurada. Tepende. Kırmızı eve gidiyor. Paraları al hemen geri çık.
biri sıktı.
Sen merak etme. Şurada kırmızı evin içinde.
Bir atla da gidelim.
Dur biraz daha bakayım ya da. Tamam şurada biri var.
Evet.
Ne kadar param var? Çabuk söyle.
üç bin yedi yüz.
Oha.
Dur.
Burada bir yerde şarjör vardı ya.
Arkada rıhtımın orada ta.
Ben içeride bir yerde görmüştüm ama. Nerede gördüm unuttum.
Sen elimdeki silahı mı alacaksın benim?
Yok ya almam herhalde.
Rob ben şeyi A W P söyledim.
Tamam o zaman sen, seni şu tepeye çıkarmamız lazım.
He drop geliyor.
Sen o tepeye çık. Ben nerede gördüm ya? Şurada mı gördüm acaba?
Gel al, benim silah geldi.
Senin silahla işim yok.
Yalan söylüyorum var.
Ha buldum tamam. Sen hemen çatıya çık.
Geldi.
Ben...
Aha sağ taraf drop. Gel oraya gidelim.
Aa yürü gidelim. Drop'un orada biri bekliyor ona göre.
Tamam yürü.
Geç hele.
Dur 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 bekle Rafik düşsün. O bizim yemimiz.
Ama alan geliyor ya, sıkışacağız. Benim onu hemen almam lazım.
Git al, git al o zaman. Git al.
Oh mermi de var burada.
Ne çıktı?
Üf.
Ne çıkarsa bak diye.
Bahtım açık mı ne? <clears throat>
Öf, güzel silah. Bir daha Fatih kanka.
Bir şey lazım mı sana? Aa para böyle inir.
Bence
Aa para böyle inir.
bir Rafik diğer drop'a gidelim.
Bir tık yavaş oynayak.
Veya burayı temizleyelim ya.
on kişi var. Birinde de A W P mi neyi var?
Evet. Yok ördek var.
Sen şu tepeye çıkabilirsin, çok güzel olur ya. Ya da şuraya.
Oğlum alan yok.
Oğlum alan oraya geç gelir.
Önemli.
Önümüz dolu için. Gel buradan işte.
Kalabalık.
Ya şansa bak ya. Oğlum hep her zaman bu olur mu ya? Her seferinde bu olur mu ya?
Onu niye almadın?
Alan geliyor buraya da.
Alanın içinden gelen. Rafık hiç, hiçbirini almadın. Sen hepsini ben almak zorunda kaldım.
Tamam ya, sıkıntı değil.
Şu an kırk mermim var.
Sağda adamlar var. Aslında şu tepeye mi çıksak lan insan? Ha, oraya gidelim mi?
Gidelim. Allah kerimdir.
Şuraya gidelim. Bunlar soldan çal soldan ses geliyor.
Orada adam var zaten Rafık.
Bu kırmızı evde de adam var.
Ya birinin A W P'si var. Dur Rafık.
Aha. Kutu attı. Burada.
Ben olsa kapıya girdim. Git paralarını al.
Para değil de bana şey lazım. Ne atmış bu acaba ya? Şu an bu yerimize bakıyor ya yukarıdaki. Hemen gidelim.
Artık bakamaz.
O her yer dolu ya. Can söyledim bir de. Alan da geldi. Ulan şansa bak.
Sıkıntı yerimiz.
Evet. Şöyle biraz içeri girmemiz lazım.
Tabii içeride sıkıntı.
E, ne yapacağız? Sıkışacağız. <laughs> Adam kapıyı açamadı benim yüzümden.
Ne?
<laughs> Adam kapıyı açtı. Ben de kapıyı açtım. <laughs> Kapandı kapı.
Buradan.
Aha. Oo, bunu öldürmemiz lazım.
Aa bu silahına bak şimdi.
Dur. Nerede acaba?
Rafık girmeseydik ya. Ben, ben de A W P'den gezeyim ya.
Sıtır.
O neydi?
Bilmiyorum. Dur ses yapma. Bir yerden çıkacak ama. Evde mi acaba ya? Ha evde. Yukarıda. Can sağda. Biri yukarıda. Yukarıda üstünde. Can, canı yok. Helal. <laughs> Ona çok vurdum da ölmedi ya.
Oğlum ben yaşta seni vurdum.
Harbi mi?
Valla.
Yok beni şey vurdu. Ama canım bayağı gitti.
Ulan sıkışmış ha burada.
Ya sen şu adamı nasıl vurdun onu merak ettim ya.
Kafasına vurdum işte, kafasına attım. Kafasına gözüne attı abi.
Nasıl attırdım kafasına.